Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün size hepinizle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar efsane kar 98'imizle oynayacağız. Hemen size silahımı göstermek istiyorum. Şuradan şöyle özelleştir diyelim. Şöyle arkadaşlar bir özelleştirmeye sahip, bence güzel duruyor. Şuradaki horoz desem böyle yakışmıyor olabilir ama FPS modunda pek belli olmuyor. Onun için pek dert etmiyorum. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar hemen oyunumuza geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, oyunumuz başlamış bulunmakta. Şöyle hemen kilimizi aldık. Abi bıçak atalım şu arkadaşımıza.
İki kişi. Temiz iş.
Tamam, oyuncu sayımız da fena değil.
Üç kişi.
Arkadaşlar bu arada herkes tekte. Burası benim ana mekanım. Ya gel bıçak girelim, tamam gel bıçak. Şöyle adı arkadaşa bıçağımızı da atalım, kurşunumuzu dolduralım.
Temiz iş. Seri katil. Seri katil.
Şöyle kombolarımızı yapıyoruz yavaş yavaş.
Seri katil. Keskin nişancı.
Oo, kurşun bitti, adam görmesin bizi.
Seri katil.
Şöyle ilk elden 7 combo yaptık, bence fena değil.
Seri katil.
Kurşun bitti, kurşun bitti. Öldürme öldürme, ne olur öldürme. O arkadakine vurduk.
Seri katil.
Arkadakinin canı az. Tek yemedi. Hayır hayır, öldürme öldürme, ne olur. Onu kombon bozulmasını istemem açıkçası.
Seri katil.
Ay bir dakika, kolsuzluğa şimdi. Bende lag çıkacak. Aa, lagger. Lagger'ım arkadaşlar. Ay ay ay. Tamam, öldürdük.
İki kişi.
Yine buradan bir kombolarımızı yapabiliriz.
Üç kişi.
O bıçak yedi o, yazık ya. Şöyle bir kurşun değiştirelim. Ve öldük. Birinciyiz yine, hiç yoktan iyidir. Mekanımda doğmuş bulunmaktayım şu anda.
İki kişi.
Adam aşağı atlayamadı 2 saat.
Hadi çık bakalım.
3 kişi. Kasap.
Şöyle bir kombolarımızı yapıyoruz yavaş yavaş. Abi önümdeki adama sıkamıyorum. Bıçak ya, bıçak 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 ya, kurşunum bitti. Bıçak ya, bıçak bıçak bıçak. Hainlik yapma.
Seri katil. Temiz iş.
Adam. Adam saldı bence bana orada. Wow, noskop sıktım az önce, tek yemedi.
Seri katil.
O da iyiymiş. Dur bir daha deneyeceğim. Neyse boşver, gitmiyor artık.
Seri katil. Seri katil.
Şöyle abi adamlar noob gibi ya.
Seri katil. Seri katil. İntikam.
Bıçak bıçak bıçak. Bıçağı çekemedim. Neyse sorun değil. Hala birinciyiz. Bu arkadaşıma bıçak atmak istiyorum.
Temiz iş.
Solumdan geliyor diyecektim, gelmiş bile.
2 kişi.
Bıçak atacağım sana da. Ama atamadım. Neyse boşver, sağlık olsun. Bu arada arkadaşlar bu adamı ilk başta gördüm ama sıkmak istemedim. Ya hep bu adam beni öldürüyor. Bir de elim pek ısınık değil ya arkadaşlar. Pek vuramıyorum adamları. Ama bence yine bu performansla bile iyi oynuyorum. 28 kill'imiz var. Oo, adamı iyi vurduk da. Ben de sanırım yine ping çıkmaya başladı. Adam ustura ya, bir de daha avantajlıydı çekme konusunda.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Keskin nişancı. 2 kişi. Temiz iş.
Güzel kombolar yapıyoruz bence.
3 kişi.
Bıçak deneyeceğim. Şu ileride bir tane adam var. Arkamdan geliyor biri. Adamlar pek oynamayı bilmiyor gibi. İnşallah en kısa sürede öğrenirler. Yani ben de çok yani bilmiyorum şahsen, önümdekini vuramıyorum. Önümdeki adamı vuramadım.
2 kişi.
Arkamdan bir kişi geliyor. Duydum sesini. Ama sıkamadım çünkü önümde de adam vardı. Arkamda bir kişi daha var.
Gel gel, bıçak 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 bıçak. Oo, dönemedim. Fare hassasiyetim düşük de biraz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İki kişi.
Gel bıçak, tamam gel. Bıçak bıçak adam bıçak. Tamam.
Üç kişi. Temiz iş.
Aa, kurşunum bitmiş.
Kasap. Temiz iş.
Abi ben sıktım ama adama.
Seri katil.
Adam oyundan çıktı. Şu anda videodan dolayı kendimi biraz sıkıyorum da arkadaşlar.
Seri katil.
Ondan dolayı da pek iyi oynayamıyorum.
Seri katil. Seri katil.
Ama bence yine güzel oynuyorum ya. Hayır, aşağı düştüm.
Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Bence çok çok güzel kombolar yaptım.
Seri katil.
Ama ben buradan çıkmak istiyorum şu anda. Öldürmesi iyi oldu yine. O karbon gitmedi. Kardeşim bıçak ama bıçak bıçak bıçak.
İki kişi.
Güzel. Son kili bıçakla almak istiyorum arkadaşlar.
Temiz iş.
Burada bir bıçak fight'ı oluyor. Kardeşim kusura bakma, öldürdüm ama.
Üç kişi. Temiz. Maçı kazandın.
Kazandık. Birinci olduk arkadaşlar. Bence çok tatlı ve güzel bir oyun oldu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz kanalıma. Bence çok güzel bir oyun oldu. Umarım severek izlersiniz videoyu. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.